Önce hızlı bir şekilde numaranın performansını gösteriyorum. Şu şekilde desteği ikiye bölüp iç içe geçiriyorum ve seyirciden bir yerde dur demesini istiyorum. Örneğin seyirci burada dur dedi, kartı aklında tutuyor ve unutmuyor. Daha sonra kartları kapatıyorum ve şu şekilde hızlıca geçiyorum ki parmağım orada kalmış olmasın yani. Kartları şu şekilde daha sonra silah görünümüne getiriyorum ve daha önce burada ayırmış olduğum mermimizi şöyle araya bir yere geçiriyorum ve vurduğum zaman yukarı bir tane kart çıkıyor ve bu tabii ki bu da biraz önce seçilmiş olan sinek sekiz. Şimdi bu numaranın nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, bu numaraya başlamadan önce buraya herhangi bir tane mermi niyetinde bir kart hazırlamanız gerekiyor. Ben Joker'i seçtim değişik bir kart olsun diye. Daha sonra gerçekten desteği ikiye bölüp iç içe geçiriyorsunuz. Burada şuna dikkat edin. Üstteki kartın arkada kalması gerekiyor. Yani en öndeki kart aşağıda olacak. Daha sonra şu şekilde kartları geçerken seyirci gerçekten istediği bir yerde dur diyor. Örneğin burada dur dedi. Gelen kartımız karo altı. Seyirci buna bakarken siz desteği şu şekilde ikiye ayırıp serçe parmağınızı araya koymanız gerekiyor. Ve daha sonra üst tarafı kapatsanız bile alt tarafta parmağınız kalmış oluyor. Kartları şu şekilde silah görünümüne veriyorum dedikten sonra mermiyi de tam olarak o koyduğunuz yere sıkıştırmanız gerekiyor. Daha sonra kartlara vurduğunuz zaman zaten o kart kendiliğinden buraya gelmiş olacaktır. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha fazla öğretici video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.